Merhaba arkadaşlar, NMG Gameplay YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Videomuzun detayına geçmeden önce gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz sevinirim. İsterseniz videomuzun detayına geçelim. Değerli arkadaşlar, Soccer Star 2022 Football Cup oyunu yeni Google Play Store'a düşmüş bir oyun ama Türkiye Google Play Store'da yok. Biliyorsunuz daha önce APK'sını paylaşmıştım ve bugün de size oyunun hangi ülkede yayınlandığını ve yeni gelen güncellemeyi nasıl yapabileceğinize ilgili size detaylar vereceğim. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz oyun Türkiye Google Play Store'da mevcut değil, ancak yabancı bir ülke ya da farklı bir ülkeye bağlanarak nasıl güncelleyebileceğinizle ilgili detaylar vereceğim değerli arkadaşlarım. Şimdi ben şöyle tıklayıp oyunumu öncelikle güncelleyeyim. Değerli arkadaşlar, benim oyunum güncellenirken ben de size bu arada oyunu nasıl güncelleyebileceğinizle ilgili ya da Google Play Store'da nasıl güncelleyebileceğinizle ilgili bilgiler vereyim. Değerli arkadaşlarım, bir VPN yardımıyla Yeni Zelanda ülkesine bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra Google Play Store'umuzun ön belleğini temizliyoruz değerli arkadaşlarım. Tekrar Google Play Store'umuza giriş yapıp Soccer Star 2022 Football Cup yazıp arama çubuğuna ve oyun karşımıza çıkmış oluyor. Bu şekilde yaparsanız oyununuzu güncellemiş olursunuz. Onun dışında değerli arkadaşlar, bu oyunun APK'sını da yine ben video yorum kısmına bırakacağım. İsterseniz APK'sını da indirebilirsiniz ama daha hızlı bir şekilde güncellemeleri almak için Google Play Store'a bağlanıp oyunun yeni çıkan güncellemeleri de indirebilirsiniz dediğim yöntemle ve şekilde. Değerli arkadaşlarım, şurada şöyle bir notta size paylaşayım. Bu notta ne? Değerli arkadaşlarım, elinizdeki hali hazırdaki Gmail ile eğer oyun çıkmıyorsa yeni bir Gmail hesabıyla da oyunu güncellemesini deneyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu güncellemeyi bu şekilde yapabilirsiniz ya da gelecek olan güncellemeleri bu dediğim şekilde yapabilirsiniz. Oyun Türkiye Google Play Store'una ne zaman geleceği belli değil. Şu an belli olan bir durum yok. Ama o da belli olduğu zamanla ilgili ben size yine herhangi bir gelişme veya bilgi olursa ben onu yine sizinle paylaşırım, bilginiz olsun. Şimdi oyunun içine giriş yapıp devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, oyunumuzu güncelledik. Şu an giriş yapıyoruz oyunumuza. Bakalım neler değişmiş, yeni güncellemeyle beraber bir değişiklik var mı? Hep beraber bir göz atalım. Dediğim gibi zaten oyun güncellemesi için Yeni Zelanda'ya bağlanıyoruz. Herhangi bir VPN yardımıyla ve oyunumuzu oradan güncelliyoruz. Bilginiz olsun. Bu şekilde.
Evet, şurada tamam diyelim ve devam edelim. Değerli arkadaşlar, ben şu an hala oynuyorum oyunu. Bazı bölümlerini şöyle devam edelim ve oynayalım bakalım kariyer bölümünü. Oyunla ilgili ben farklı videolar da çekmiştim. Onlar da kanalımızda mevcut. Bilginiz olsun. O videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yine APK linki de video yorum kısmında olacak. Bilginiz olsun. Oradan da gidip indirebilirsiniz. Evet. Maç başladı. Atağımız var. Şöyle şuradan çekelim ama oyuncu ayak koyuyor. Defans yapalım ama. Evet. Yakalayamıyoruz. Kaleciden dışarıya, evet. Tutamadık topu. Ve yine kalecimiz harika kurtarıyor. Devleşti kalesinde bugün kalecimiz. Ve atağımız var İbrahimovic'le. Ara pası verebilir miyiz? Verdik. Tekrar pasımızı verelim. Evet. Hemen şuradan çekelim. Tekrar verelim pasımızı. Golümüzü atar mıyız ama yok maalesef. Defans ayak koyuyor ve topu söküp alıyorlar bizim oyunculardan. Rakibin atağı var. Şöyle üstüne üstüne gidelim ve topu bir durduralım ama evet. Aldık ve kaleciyle karşı karşıya. Kalecimiz çok güzel kurtardı yine. Kalecimiz 3 net pozisyonu çıkardı değerli arkadaşlar. Evet. Maalesef 4. pozisyonda gol yiyoruz. 4. atakta gol kalemizde. Kurtarır mıyız? Hayır. Yandan dışarı kaleci yine. Yine kalecimiz güzel çıkardı. Tekrar kaleci.
Ara pası verelim hemen. Tekrar pası verelim İbrahimovic'e. Gol gelir mi? Ama vurdurmuyorlar. Tekrar vurdurmuyorlar değerli arkadaşlar. Çıkarıyorlar hemen. Evet, tekrar atağımız var. Evet. Söküp alır mıyız? Aldık. Evet. 1-0 şu an yeniliyoruz değerli arkadaşlarım ama atağımız da var. Berabere bitirebilir miyiz bu maçı? Evet, güzel. Ve kaleci. Evet, maalesef 1-0 yeniliyoruz değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi indirme, yani oyunu Google Play Store'da güncellemeniz için Yeni Zelanda'ya bağlanıyoruz VPN ile. Oradan oyunu ismiyle aratıyoruz değerli arkadaşlar. Oyun hemen karşımıza çıkıp ve güncelliyoruz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.